Trakya Türk T V ekranlarından herkese hayırlı akşamlar. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Yeni bir irfan vaktiyle, yeni bir irfan, iftar vaktiyle e, karşınızdayız. Bu akşam e, Allah nasip ederse zor zamanlarda iyiliğin değeri konusunu konu, konuşmaya çalışacağız. E, stüdyomuzda çok kıymetli bir konuğumuz var. E, din hizmetleri uzmanımız Muhammed Yeşilçiçek hocamız. Kıymetli hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Sayın Hocam.
Ramazanınız mübarek olsun.
Cümlemizin, seyircilerimizin, hepimizin mübarek olsun inşallah.
Allah razı olsun. Nasılsınız, iyi misiniz hocam?
Çok şükür Ramazan-ı Şerif'i elimizden geldiğince e, yaşamaya çalışıyoruz, değerlendirmeye çalışıyoruz. Hep beraber inşallah.
Evet, Allah kabul etsin. İnşallah. Evet Muhammed hocam, bu akşam e, iyiliği, iyiliğin değerini e, üzerine, iyiliğin etkisi üzerine konuşmaya çalışacağız. Malum Diyanet İşleri Başkanlığımız da e, bu yılki Ramazan temasını iyilik üzerine belirlemişti.
Evet.
E, biz de hani bu akşam e, iyiliğin değeri üzerine, iyiliğin etkisi üzerine konuşalım istedik sizinle. E, İnşallah bu manada irfanınızdan istifade etmeye çalışacağız hocam.
Estağfurullah.
E, isterseniz iyilik nedir? Bir tanımlayalım. İyilik e, kelimesi Türkçe bir kelime midir? İyilik nereden gelmiştir? Dilimize yerleşmiştir. Buradan başlayalım hocam.
Evet Sayın Hocam. Şimdi iyilik dediğimiz zaman bu iyilik kelimesi e, Türkçemize Latince'den geçmiş bir kelimedir.
Evet.
E, Arapçada karşılığı malum bizim iyilik dediğimiz zaman bir şeyin Rabbimiz nezdinde iyi olup olmaması ilk önce aklımıza geliyor.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'de ve e, Arapçada iyilik kelimesinin karşılığı olarak hayır kelimesi kullanılıyor. Ve bunun zıttı da şer kelimesi olarak kullanılıyor. Şimdi e, iyilik demişken e, bir ayeti kerimeyi direkt söyleyerek yani konuya onunla giriş yapmak istiyorum.
Buyurun hocam.
Allahu Teala Bakara suresi yüz yetmiş yedinci ayeti kerimede buyuruyor ki, iyilik yüzlerinizi doğu ve batı tarafına çevirmeniz değildir. Asıl iyilik o kimsenin yaptığıdır ki Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaplara, peygamberlere inanır. Allah'ın rızasını gözeterek yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, dilenenlere ve kölelere sevdiği maldan harcar. Namaz kılar, zekatını verir. Anlaşma yaptığı zaman sözlerini yerine getirir. Sıkıntı, hastalık ve savaş zamanlarında sabreder. İşte doğru olanlar bu vasıfları taşıyanlardır. Müttakiler ancak onlardır buyuruyor ayet-i kerimede.
Evet.
Evet hocam. Ee, hani iyiliğin değeri üzerine konuşalım dedik. İyiliğin etkisi üzerine. Ee, iyiliğin etkisi deyince ne anlamalıyız Muhammed Hocam? İyiliğin etkisi derken neyi kastediyoruz acaba?
Şimdi Yüce Rabbimizin bizlere e, emir ve yasakları var. Rabbimiz bizlere iyiliği, iyiliği yaymayı, çokça iyilik yapmayı emrediyor.
Evet.
E bunun biz e, Rabbimiz bize bir emri olduğu için, emrettiği için yapıyoruz. Bir karşılık beklediğimiz için yapmıyoruz. Ve aynı zamanda Rabbimizin bize bu iyilik emrinin bazı hikmetleri de var. İyiliğin etkisi de bu hikmetlerden bir tanesidir. Şimdi örnek vermek gerekirse, yani bunun sonsuz örnekleri var. Ancak insanın insana iyiliği, insanın hayvanlara iyiliği, insanın tabiata iyiliği ve insanın cansız varlıklara iyiliği olarak farklı gruplara ayırabiliriz.
Evet.
En basitinden bir su deneyi yapmışlar Japonya'da. Bu deneyde masanın üstüne iki tane su, iki tane bardak koymuşlar. Bu bardakları aynı şişenin içindeki e, suyla doldurmuşlar. Sağ tarafta bir bardak, sol tarafta bir bardak. Aynı şişe içerisinde şişe içerisinden doldurulmuş.
Aynı kaynaktan doldurulmuş yani.
Evet, aynı kaynaktan doldurulmuş. Ve bir hafta boyunca düzenli bir şekilde sol ta- sağ taraftaki şişeye iyi sözler söylenmiş. İyi temennilerde bulunmuş. Sen iyi bir susun, sen sağlıklı bir susun, sen şifalı bir susun denilmiş. Ve diğer taraftakine ise kötü şeyler söylenmiş. Sen sağlığa zararlısın, sen kötüsün, sen acı bir susun denilmiş. Ve bir hafta sonunda gerçekten laboratuvar ortamında bakıldığında görülmüş ki sağ tarafta iyi şeyler söylenen su ve sol tarafta kötü şeylere söylenen su arasında ciddi bir fark var.
Hmm.
Birisi sağlığa daha yararlı hale gelmiş ve daha tadı, daha lezzetli bir tat almış.
Evet.
Ancak sol taraftaki su ise acımsı bir tada sahip olmakla beraber sağlığa daha zararlı bir hale gelmiş.
Evet.
Şimdi sadece canlılar üzerindeki, hani insanlar üzerindeki değil, su üzerindeki bile etkisini bile biz bu şekilde aşikar bir şekilde görüyoruz. Bir de bir örnek vermek istiyorum.
Evet. Muhammed Hocam, e, sözünüzü keseceğim ama e, hani böyle e, dünya genelinde suların e, kirlendiğine, işte temiz su kaynaklarına ulaşmada insanların her geçen gün daha fazla e, zorlandığına, sıkıntı e, çektiğine dair haberler alıyoruz sürekli.
Evet, maalesef.
E, şimdi diyorum acaba hani dünyada da böyle dünya genelinde bir e, kötülüğün sürekli iyiliğe e, üstün gelme çabası var.
E, hani yaşamış olduğumuz dönemde de biraz böyle sanki kötülük daha baskın gibi. E, ondan dolayı mı böyle sular şey yapıyor? Sular da artık o kötülüğün tesiriyle mi kirlenmiş oluyor diye aklıma geldi öyle.
Evet Sayın Hocam.
E,
Çok güzel bir bakış açısıyla e, yorumladınız.
evet.
E, kötülüğün de iyiliğin de aynı bir ışık misali çevresine tesiri vardır.
Evet.
Hayatın her alanında, suyundan, yaşamından, insanlarından, yani zihinsel e, karşındaki bir insanın iyi olduğunu hissettiğinde zihinsel bir rahatlama hissediyorsun. Yani en basitinden hocam.
Tabii. Evet. E, bunu çocuklarda çok fazla görüyoruz değil mi hocam? Çocuklar gergin ortamlarda daha böyle çabuk, daha kolay ağlıyorlar.
Evet.
E, yani yetişkinlerin gerginliğinden onlar da hemen, onların gerginliği onlar da çocukların üzerine de sirayet etmiş oluyor yani. E demek ki iyilikte de böyle bir şey var yani.
Evet.
Aslında e, şey de e, hani Kur'an-ı Kerim e, böyle iyiliği çeşitli şekillerde e, sınıflandırırken e, gerek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadis-i şeriflerinde gerek ayet-i cellelerde e, güzel sözün de e, bir iyilik olduğu üzerine şey yapılır hocam herhalde.
Evet. Evet. Evet.
E, yani e, demek ki iyilik dediğimiz şey e, sadece gerçekleştirilmesi için bir metaya ihtiyaç duyulan bir şey değil yani.
Evet hocam.
Evet.
Ve e, bunun e, bir tık adım ötesine gidersek Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hadis-i şeriflerinde ettebessümü sadakatun buyuruyor.
Evet.
Yani iyi söz söylemekten ziyade zaten ayet-i kerimede iyi söz söyleyin buyuruyor Allahu Teala.
Evet.
Peygamber Efendimiz de ettebessümü sadakatun derken bir tebessüm etmek bile, bir kulun e, tebessümü bile bir sadakadır, bir iyiliktir e, buyuruyor. Bu e, örneği e, açmak istiyorum. E, evde kedi besliyorum. Kedim var evde, ismi Lokum.
Evet.
E, kendi evcil hayvanımda bile e, görüyorum bunu. Sokak hayvanlarında da görüyoruz. Bir bakıyorsunuz mesela, iyi davranılmış, kendisine iyi muamele yapılmış bir kedi. Bir bakıyorsunuz hemen yatıyor yere, karnını açıyor, kendini sevdiriyor, sürünüyor, gidiyor, oyun oynamaya çalışıyor. Ama bir e, kişinin korkutmasına maruz kalmış bir kedi veya işte taş atılmışsa, höt denmişse o hayvan bütün insanlara karşı bir e, seviyeli oluyor, korkmaya başlıyor, tepkili oluyor.
Evet.
Yani e, değerli hocam, iyilik e, yapan iyilik buluyor. E, bu hayvanlarda da karşılık buluyor. Hatta aklıma bir şey daha geldi. O örneği de vermek isterim. Yine e, Japonya'da e, bir uygulama varmış.
Öğretmenler öğrencilerini alıp ormana götürüyorlarmış belli aralıklarla. Ormanlık alana diyorlarmış ki siz ikiniz, siz ikiniz, siz ikiniz gruplara ayrılın, herkes kendine bir ağaç belirlesin. Ve o belirlediği ağacın yanına gitsin ve ona iyi davransın. Ona güzel söyler söyle, sözler söylesin, sarılsın.
Evet.
Gidip ağaçlara sarılıyorlar hocam. Ve e, bunu devam ettiriyorlar. beş altı ay devam ettirdikten sonra bir bakıyorlar ki gerçekten de kendisine ilgi gösterilen ağaçlar yemyeşil olmuş ve daha çok meyve vermiş. Etrafındaki ağaçlarla kıyaslandığında gözle görülür bir fark oluşmuş.
Evet.
Yani e, yine baktığımız zaman kamu malı olsun, kendi eşyamız olsun, onlara bile iyi ve dikkatli davrandığımızda bakınız, hikmetlere bakınız. O eşyaya iyi davrandığımızda o bir zarar görmediğinden yok olup gidecek olan bir eşya birine vererek onu bir sadaka haline, bizim için bir hasenat haline e, çevirebiliyoruz değerli hocam.
Evet. Evet hocam. Ee, şimdi hocam e, iki tane şey var iyilikle ilgili. Ee, yani iyiliğin mükafatı, karşılığı anlamında. Bunlardan birincisi e, Allah-u Teala'nın iyiliğe e, vaat ettiği mükafat. E, bir diğeri de ya ben iyilik yaptım, e, bu dünyada yaptığım her iyiliğin, yaptığım her iyi hareketin, iyi davranışın karşılığını bu dünyada görecek miyim? Bir, e, iki husus bunlar var. Ama önce istersen hani Ramazan ayında Allah-u Teala yapılan bütün amellere, e, yani namazından, orucundan, e, hayır hasenatından e, bütün amellere e, daha e, fazla e, sevap veriyor. Hani e, Allah Teala'nın iyiliğe vaat ettiği mükafat nedir hocam? İnsanlar iyi davrandıklarında Allah onları neyle ödüllendirir?
Evet değerli hocam. Ee, öncelikle birkaç örnek verip sonra e, ayet-i kerimelerden ve hadis-i şeriflerden başvurarak açıklamaya çalışacağız.
Buyurun.
Şimdi e, Rabbimiz öncelikle bu dünyada yaptığımız iyiliklerin karşılığını nasıl verir, neye göre verir?
Evet.
Şimdi Rabbimizin kurban ayetinde de olduğu gibi, e, şimdi Allahu Teala buyuruyor ya, o kestiğiniz kurbanların ne etleri ne de kemikleri bana ulaşır. Bize ulaşan sizin samimiyetinizdir. Şimdi bizim de yaptığımız iyilikteki samimiyetimiz aynı bu denli önem arz ediyor.
Hmm.
Şimdi e, bir iyilik yaptığımız zaman Allahu Teala buyuruyor ki, kulum eğer bir iyilik yaparsa ben ona o iyiliğin on misli ecir veririm. Kulum eğer bir iyilik yapmaya niyet eder ve onu yapmazsa ben kuluma bir sevap veririm onun için. Niyet etmiş çünkü. Benim kulum bir kötülük işlerse ona yaptığı o kötülüğün sadece misliyle karşılık verilir buyuruyor Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de.
Evet.
Şimdi yine Allahu Teala yaptığımız iyiliğin e, samimiyetle, ihlasla yapıldığı ölçüde bu iyiliğin on katına, doksan dokuz katına ve yedi yüz katına kadar sevap aracı haline gelebileceğini ifade ediyor Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerinde. Yine e, bu yedi yüz katın üzerine de çıkabilir buyuruyor. E, bu da Allahu Teala'nın iyilikseverliği zaten. Aslında konumuzun ana başlığı, yani Allahu Teala'nın bize iyiliği, yaptığı iyiliklere bakarak yapmamız gereken iyilikleri görmemiz lazım. Şimdi meleklerle Allahu Teala'nın diyaloğu aklıma geldi. Melekler Allahu Teala'ya buyuruyor, diyorlar ki Ya Rabbi, biz seni hamd ile tesbih ve sena ederken sen yeryüzünde kan dökecek bir e, şey mi yaratacaksın? Bu potansiyele sahip birini mi yaratacaksın? Allahu Teala diyor ki İnni cailun fil ardı halife, ben yeryüzünde halifemi yaratacağım buyuruyor ve bize güveniyor. Onu temsil edecek potansiyeli bizde görüyor, bize güveniyor. Ben diyor meleklere sizin bilmediklerinizi biliyorum. Sonra Adem Aleyhisselam'ın yüceliğini e, beyan etmek için ona isimler öğretiyor ve, ve o isimleri söylettiriyor. Hani bunları siz bilmiyorsunuz ancak o biliyor diyerek.
Evet.
Ancak burada bize bir güven var, bir iyilik var, yoktan var edilme var. Neden bizi yarattı? Yani bu bile bir lütuf, bu bile bir e, iyilik. Yani Rabbimiz iyiliğin kaynağı olan Yüce Rabbimiz dolayısıyla halifem dediği bizlerden iyiliği yaşamayı, önce kendimiz iyi olmayı, iyi yaşamayı, hayata güzel bakmayı ve e, insanlara da iyi, çevremizdeki her şeye de iyi muamele bulunmayı e, bizlere Yüce Rabbimiz hem tavsiye hem nasihat ediyor. Zaten Peygamber Efendimiz bir iyilik timsaliydi.
Evet.
İyilik dediğimiz Kur'an-ı Kerim'de bizlere emredilen o ayetlerin yaşayan bir misaliydi değerli hocam.
Evet hocam.
E, ayet-i kerimelerden örnek vermek gerekirse e, Allah-u Teala e, buyuruyor ki bu dünyada güzel davrananlara güzel mükafat vardır buyuruyor Yüce Rabbimiz. Ahiret yurdu ise daha hayırlıdır.
Hmm.
Şimdi takva sahiplerinin yurdu gerçekten ne güzeldir diye de ayet-i kerime tamamlanıyor. Burada değinmemiz gereken bir nokta var. Yüce Rabbimiz bize yapmış olduğumuz iyiliklerin, ha bir de şunu belirtmek isterim. İyiliği yaparken ondan karşılık beklemek düşük bir mertebedir.
Hmm.
Yüce Rabbimiz iyilik yaptığımızda ondan bir karşılık beklemeden Rabbimizin rızası, rızasını kazanmak için, doğru olan bu olduğu için ben onu temsil ediyorum. Bana bunu emretti, benim bunu onun emrettiği gibi yaşamam ve yaşatmam lazım, lazım geldiği için e, bu iyiliği yapmam lazım.
Ha, Allahu Teala'nın e, iyiliklere vaat ettiği şeyler olarak Allahu Teala buyuruyor ki hani benden hem dünyayı hem ahireti isteyin buyuruyor ayet-i kerimede.
Evet.
Şimdi biz bir iyilik yaptığımız zaman Yüce Rabbimiz dilerse bunun karşılığını dünyada ve ahirette verir. Dilerse bunun karşılığını sadece dünyada verir. Dilerse de sadece ahirette verir. Vay efendim, ben iyi bir insanım, çok çalışıyorum ama neden çok kazanamıyorum? Yani işte bu adil bir durum mu gibi böyle soru işaretleri oluşabiliyor. Ancak bu bizim bakış açımızdaki sıkıntıdan dolayıdır. Kur'an'ı bakış açısı bize şunu öğretir. Yüce Rabbimiz bizi bu dünyaya zaten imtihan için getirdi. İki günlük geçici bir dünya hayatı olarak getirdi.
Evet.
Buna rağmen yaptığımız nimetlerin yani birçoğuna, yüzde doksanına gerek başımıza gelecek olan sıkıntı ve belaları def etmek suretiyle, gerekse aşikar bizim nimet olarak bildiğimiz işte maddi varlık, makam, mevki, imkan gibi düşünebiliriz. E, gibi nimetlerle karşılık verir. Nitekim e, çokça kullandığımız bir e, söz var, çokça söylediğimiz bir söz var. Hazreti Ali'den naklederek Hazreti Ali buyuruyor ki, yani bir nimet insanı eğer Allah'a yakınlaştırıyorsa, bir felaket insanı Allah'a yakınlaştırıyorsa o bir nimettir.
Evet.
Bir nimet insanı Allah'tan uzaklaştırıyorsa, para pul dedik ya mesela, işte o asıl felakettir. Şimdi Allahu Teala'nın bize yaptığı iyiliği bizim kavrayabilmemiz için ona teslim ve tevekkül olmamız, teslim olmamız lazım. Kur'an'ı bakış açısıyla bakmamız lazım. Nedir? İki günlük bir dünyada yaşıyoruz. Göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor. Ha, iyilik yaptım, bunun karşılığında bana şu yapıldı veya bu yapılmadı. Çok zayıf bir bakış açısı değerli hocam. Ee, hadis-i şeriflerden de bir tamamlamak istiyorum.
Evet. Buyurun hocam.
Ee, Peygamber Efendimiz Buhari'de geçen tevhid e, kısmında, tevhid konusunda geçen bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor Peygamber Efendimiz: İyi kullarım için hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın duymadığı, hiçbir kimsenin de hatırından geçiremediği nimetler hazırladım. Yani bizim e, bu dünyada tehayyül ettiğimiz şeylerin çok ötesinde. Yine Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Bu dünyada sadece bir nimet vermiş, bütün dünyaya, onun tecellisi bütün dünyaya yayılmış ve biz yaşadığımız süre boyunca doğduğumuz günden ölene kadar bu nimetlerin sonunu öğrenme, tatmayı, yaşamayı demiyorum. Bu nimetleri öğrenemiyoruz bile. O kadar çok nimet var.
Evet.
Şimdi kendi tehayyülümüzle de sınırlamamamız gerekiyor. Eğer bizim niyetimiz yüce olursa, eğer bizim niyetimiz yüce Rabbimizin rızasını kazanmak olursa, zaten nimetleri düşünmemize gerek yok. Onlar gelecekler. Yani e, zengin olan kişi sevdiği kişiye ikram eder. Yoksa o zenginliğinin e, onun açısından e, bir ehemmiyeti yoktur.
Evet.
İkram edecektir.
Paylaşmayınca bir hükmü olmuyor karşıdakinin de, karşıdaki için değil mi hocam?
Evet hocam.
Evet, aslında bir dördüncü sorunun cevabında da birazcık burada şey yaptınız ama yine de onu ayrı bir başlık olarak şey yapalım isterseniz hocam. Yani yapılan her iyilik için bu dünyada hemen karşılık beklemeli miyiz? Yani ya ben e, hani birazcık da aslında şöyle bir düşünce var, şöyle bir yaklaşım var. Ee, hani biraz önce e, şeyin programın başında şeyden bahsettik. Bakara suresinin yüz yetmiş yedinci ayeti cellesinden bahsettik. Oradaki işte <coughs> Allah-u Teala orada iyiliğin tanımını yapıyor. İyilik ne değildir, nedir diye. Ee, şimdi orada hani iyilik sayılırken e, başta iman, daha sonra ibadetler, e, ondan sonra muamelattan e, bahsediliyor. Ahlaktan bahsediliyor. E, şimdi hani insanlar e, diyelim ki bu çizgi üzerine yaşadıkları zaman, e, bütün bunları yaptıkları zaman dünyada hemen bir şey bekliyorlar. E, bir karşılığını bekliyorlar. E, bu yaklaşım sizce doğru mudur hocam? Yani ya ben namazımı kıldım, orucumu tuttum, zekatımı verdim, e, Allah'ın varlığına, birliğine de inanan birisiyim. Ama başıma şöyle şöyle işler geliyor e, gibisinden bir yaklaşım sergilemek, yaptığım iyiliklerin hemen karşılığını bulayım, göreyim bir tutumu e, sizce ne kadar doğrudur? Ne dersiniz Muhammed Hocam?
Şimdi değerli hocam, bu e, çok yüce olan bir gayeyi çok daha düşük ve edna olan, daha basit olan bir şeyle değiştirmekten başka bir şey değildir.
Evet.
Çünkü bizim bu dünyada e, karşılık beklememiz, yani biz neyi ne kadar vakıfız, neyi ne kadar biliyoruz, Rabbimizin bizim için neyi takdir ettiğini ve neleri bizim yaptığımız iyilikler karşılığında başımızdan ne belaları def ettiğini ne kadar biliyoruz.
Evet.
Şimdi az önce de belirttiğimiz gibi Allahu Teala bu dünyada dilerse o iyiliğin karşılığını verir. Bunun sadece yani Müslümanlar arasında bile değil, bütün insanlık olarak. Şimdi Allah iyilik yapana iyilik veriyor. Çalışana bu dünyada çalıştığı kadarını veriyor. Ancak ahirette iman edenler mükafatlandırılacak. Ha tabii e, iman etmediği halde iman etmediği halde Allahu Teala'nın karşısına çıkanlar da onun cezasına çarptırılacaklar.
Evet.
Ha şimdi diyeceğim o ki birkaç örnek e, vermek gerekirse aklıma bir hikaye geldi siz bunu söyleyince onu e, anlatmak istedim.
Buyurun hocam.
Şimdi bir tane çiftçi var. E, çıkıyor evinin bahçesinde çalışıyor işte. Evinin bahçesinde çalışırken bir bağırma sesi duyuyor. Aa diyor, hemen bırakıyor, koştur koş gidiyor, bakıyor bataklığa batmış bir çocuk var orada. Bataklığa batmış çocuğu görünce hani el ayak giriyor çamurun içine, bir şekilde bir şekilde kurtarıyor karşısındaki e, çocuğu.
Neyse çocuk tabii memnun, böyle bir e, mutlu, bir mesrur. Ondan sonra çocuk gidiyor. Ertesi gün bir bakıyor evinin önüne lüks bir araba yanaşmış adamın evi. Şimdi bu dünyada yapılan iyilik dünyada da karşılık buluyor.
Evet.
Biz kavrayamasak bile buluyor. Ee, bakıyor evinin önüne lüks bir araç yanaşmış. Ondan sonra e, adam iniyor arabadan, geliyor, diyor ki ya sen benim oğlumu kurtardın. Sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Benden ne iyilik istersin? Zengin bir adamım ben. E tabii bizim köylü e, nasıl desem babacan yaptığı iyiliği hayır için yapmış. O öyle bir beklenti niyeti yok. Samimiyetini kaçırmak istemiyor.
Evet.
E diyor ki e, yok lafı bile olmaz ya, insanlık vazifesi, biz böyle ne karşılığı olur mu öyle şey? Adam diyor ki hayır diyor ya, olur mu öyle şey? Ben diyor bir faydam dokunsun, ben de bir iyilik yapmak istiyorum size. Lütfen diyor, lütfen bana müsaade edin. Sonra dönüyor bakıyor çiftçinin yanında da oğlu var. Diyor ki oğlunuz diyor, oğlunuzu bana verin, ben onu götürüp kaliteli eğitim kurumlarında okutayım. Bütün imkanları ona sağlayayım. Babasıyla dönüp birbirine bir bakıyorlar, şöyle göz göze geliyorlar. Tamam diyor, olur. Zengin adam işte o aristokrat aile, e, aile reisi alıyor. Çiftçinin çocuğunu götürüyor, okutuyor. Yaşadığı ülkenin e, en iyi üniversitesini kazanıyor ve okuyor. Çocuk da zeki bir çocukmuş. Okuduktan sonra penisilin dediğimiz ilaç, bu ilacı bu adam doktor oluyor ve bu ilacı icat ediyor, buluyor.
Evet.
İşin ilginç yanına bakar mısınız? Hani yapılan iyiliğin dünyada da karşılık bulması. Şimdi bu adam bu iyiliği yapmak için zorlamasa, alıp bu çocuğu okutmasa, bu aristokratın çocuğu ilerleyen süreçte zatürre oluyor. Ve o zatürrenin ilacı penisilin.
Allah Allah.
Çiftçinin çocuğu icat ettiği ilaçla bir kez daha o adamın çocuğun hayatını kurtarıyor.
Çocuğuna. Evet.
Şimdi bu örnekler, hani diyoruz ya, ya ben bunu yaptım karşılık bulmadım, şunu yaptım karşılık bulmadım. Hükümler genele göredir. İstisnalar kaideyi bozmaz.
Evet.
Bir yerde yüz tane gerçek varsa bir tanesini tutup ah bu böyle demezsin. Değerli hocam.
Evet.
E dolayısıyla Yüce Rabbimiz bize bu dünyada yaptığımız iyiliklerin karşılığını veriyor. Biz bunu görüyoruz. Ben de görüyorum, siz de görüyorsunuz. Birçokları da görüyor. Bazılar bazen göremiyoruz. O da bizim e, sınırlı oluşumuzdan dolayı. Hani yaratılmış.
İnsan biraz aceleci değil mi hocam? İstiyor ki hemen e, ben şöyle yaptım, hemen bunun karşılığını göreyim.
Evet, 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 evet. Evet. Yüce Rabbimiz yine ayeti kerimede buyuruyor. İnsan oğlu pek acelecidir buyuruyor.
Evet.
Hocam.
Evet Muhammed Hocam. E, peki son olarak izleyicilerimize Ramazan e, tavsiyesi e, ve iftarlık olarak ne söylemek istersiniz? Onunla bitirelim hocam.
Öncelikle değerli seyircilerimize buradan Ramazan-ı Şeriflerini ihya etmeleri için gayret göster göstermelerini hep beraber, buna biz de tabii ki hep beraber gayret göstermemizi, tuttuğumuz oruçları sadece bir aç kalmak olarak değil de yani Rabbimizin rızasını gözeterek hem dilimizi hem midemizi hem gözümüzü haramdan sakınarak kendimizi böyle bir manevi, manevi atmosfere sokmamız çok önemli.
Evet.
Yani bunları tavsiye ederim. Yani mutlaka e, iftarımızı yaparken, yapmadan önce dua, iftarımızı ve sahurumuzu yaparken duayla, güzel dualarla onu süslememizi e, değerli izleyicimize, izleyicilerimize ve kendimize tavsiye ediyoruz.
Evet.
Bu vesileyle e, hepimizin Ramazan-ı Şerifleri mübarek, hayırlara vesile olsun inşallah.
Allah razı olsun hocam. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Cenab-ı Mevla sizden, sizi yetiştirenlerden razı olsun inşallah.
Cümlemizden.
Kıymetli dostlar, bu akşam e, irfan vaktinde, iftar vaktinde e, Tekirdağ İl Müftülüğü Din Hizmetleri Uzmanı Muhammed Yeşilçek hocamızı ağırladık. Hocamızla beraber iyiliğin etkisini, e, iyilikten görülecek olan mükafatı, karşılığı dinlemeye çalıştık. E, bir stüdyomuzda istifade ettik. Temenni ediyoruz ki sizler de e, iftar telaşınızın arasında, e, ekranlarınızın başında istifade etmişsinizdir. E, şimdiden hayırlı iftarlar, hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Bir sonraki İrfan Vakti programında görüşmek temennisiyle Allah'a emanet olunuz. Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar efendim.